Mezarlıklar her zaman gizemli hikayelere ev sahipliği yapmıştır. Ama size anlatacağım bu hikaye tüm bildiklerinizi değiştirecek. bin dokuz yüzlü yılların başında İngiltere'nin sessiz bir mezarlığında yaşanan bu olay, insanlık tarihinde derin izler bıraktı. Bir gün mezarlık işçileri rutinlerini sürdürürken toprak altından gelen tuhaf seslerle irkildi. Önce kimse inanmak istemedi ama sesler devam ediyordu. Cesaretlerini toplayıp o tabutu açtıklarında gördükleri manzara herkesi dehşete düşürdü. Tabuttaki cesedin parmakları kırılmıştı ve tabut kapağında tırnak izleri vardı. Bu korkunç keşif, diri diri gömülme korkusunun ne kadar gerçek olduğunu gösterdi. Bu olaydan sonra bazı bölgelerde tabutlara cam pencereler yerleştirilmeye başlandı. Bu tedbirler sayesinde gömülen kişilerin gerçekten hayatını kaybedip kaybetmediği kontrol edilebilir hale geldi. İnsanlık acı tecrübelerden ders çıkararak bugünkü modern cenaze uygulamalarına ulaştı. Benzer ilginç tarihi olayları dinlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.